Arkadaşlar merhaba. Safkar Ege Soğutmacılığın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç altı milyon artarak on dört milyona yükselmiş. Net döviz pozisyonu on bir milyon ekside, o da öz kaynakların yüzde dördüne tekabül ediyor. Dövizdeki yukarı yönlü hareket e, şirket üzerinde çok ciddi bir etkisi olmayacak. Hafif etkili olacak arkadaşlar. Nakit akışı çok zayıf. Ciddi alınacak bir yatırım ben en azından bu çeyreklikte görmedim arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte on dokuz nokta altmış bir oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Her şeye yüzdelik bakıyorum ben. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyorum. Bir de bir yıl geriye gidip aynı çeyreğe bakıyorum. Hem mevsimsellik var mı yok mu, hem de bir yıl içerisinde kat ettiği yola bakacağız. Sonra arkadaşlar gideceğiz. Ee, öz kaynak büyümesi ve fiyat hareketine bakacağız. Birbiriyle örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Sonra öz kaynakların ne kadar sürede amorti ettiğine bakacağız. Sonra alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslayarak bir fikir elde edeceğiz. Alternatif yatırım araçlarını yenerse bu bizim için iyidir diyeceğiz. Yenemezse de e, iyi değil diyeceğiz. Başka bir şirket, başka bir arayış, başka bir yatırım aracı araştıracağız. Biz çünkü sonuçta paramızı sokakta bulmadık arkadaşlar. Ama fiyat hareketine ben traderlik yaparım diyenlere bir şey demiyorum. Onlar istediği fiyattan alıp satarlar. Onlar zaten bilançoya falan, değere falan baktıkları yok. Farklı bir mekanizma çalışıyor orada. Hadi başlayalım arkadaşlar hasılatla. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde on üç nokta on altı oranında artarken şu anda otuz beş nokta yetmiş yedi oranında artmış. Bir önceki çeyrek yirmi sekizmiş. Burada her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Bu oran geçen sene on altı otuz altıymış. Şu anda yirmi dört sıfır beş. Bir önceki çeyrekte on dört otuz birmiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş arkadaşlar. Net kar kısmına bakarsak geçen yıl bu zamanlar yüzde yirmi beş nokta yetmiş yedi net kar elde ederken şu anda on dokuz nokta on bir yapmış. Bir önceki çeyrek sekiz yetmiş yediymiş. Bu geçen senekinden geride, bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Asıl önemli olan arkadaşlar burası öz kaynak arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl yüzde elli dört nokta yetmiş üç oranında hasılat yaparken şu anda bu oran yüzde yetmiş altıya çıkmış. Bir önceki çeyrek elli sekiz yetmişmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş.
Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu oran sekiz doksan beşmiş. Şu anda on sekiz yirmi sekiz. Bir önceki çeyrek sekiz kırkmış. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim net kar kısmına. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu oran on dört onmuş. Şu anda on dört elli iki. Bir önceki çeyrek beş yirmi birmiş. Dolayısıyla bu geçen senekiyle aynı. Bir önceki çeyrekten de e, olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar yüzde on dört nokta yirmi üç büyümüş. Şu anda da yüzde on dört nokta elli beş. Bir önceki çeyrek dört seksen beşmiş. Dolayısıyla bu geçen senekiyle aynı. Bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz kırk bir nokta seksen iki büyürken şu anda bu oran yüzde kırk bir nokta kırk üçmüş. Bir önceki çeyrek kırk bir sıfır dörtmüş. Dolayısıyla geçen senekinden çok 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 uzakta bir büyüme sevgili arkadaşlar. Yavaşlamış elli iki, kırk sekiz, kırk bir, kırk bir sevgili arkadaşlar böyle devam ediyor. Bu da tabii iyi değil arkadaşlar. Ee, yirmi bir on iki iki bin yirmi birde biz baz aldığımız nokta, o baz noktasından bu yana fiyat ne kadar gitmiş, öz kaynak ne kadar gitmiş diye baktığımızda oradan bu yana arkadaşlar öz kaynaklar yüzde iki elli dört büyürken fiyat yüzde iki yüz seksen sekiz gitmiş. Fiyat biraz önden koşmuş arkadaşlar. Halka açık oranı altmış üçmüş. Ben ellinin üstündekilerine biraz fazla diyorum. Artık fazlalık anlayışı <laughs> ikiye bölmüşüm. elli altındaki fazla, üstündeki fazla, altındaki de az arkadaşlar. Artık siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır doksan dokuz yani birmiş. Şu anda üç yirmi üç, yaklaşık üç kat yukarıda. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır nokta on beş olmuş. Zaten çok ciddi bir yabancı para, para e, pozisyonu yoktu arkadaşlar. yüzde dördüne tekabül ediyordu. Dolayısıyla buradaki dolar yukarı gitse bile çok fazla bir etkisi olmayacak arkadaşlar. F K on dört kırk bir piyasa değeri defter değeri üç yirmi üç, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de on bir sıfır üç olmuş. Zirve fiyatı otuz iki doksan dörtmüş. Şu anda zirvesinden yaklaşık yüzde on yedi nokta yirmi dört aşağıda. Yine bir ölçüm yapalım arkadaşlar. Ee, bu şunu biraz şöyle büyüteyim arkadaşlar. Neyi ölçeceğiz sevgili arkadaşlar?
Defter değerimiz yani yedi otuz yedi bizim ortak olduğumuz kısım, bu birim başına düşen öz kaynak miktarı. Bu ne kadar sürede fiyata ulaşır? yüzde kırk bir nokta kırk üç şu andaki mevcut büyümeyle üç nokta sekiz yıl yani kırk beş ay arkadaşlar. Biz buna yirmi yedi lira vererek kırk beş ay sonraki öz kaynağı şimdiden almış oluyorsunuz. Ben buna hava parası diyorum. Bu hava parasının mesafesi ne kadar size uygundur onu bilemem. Ama kırk beş ay bence uzun bir mesafe. Yine alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslarsak yedi otuz yedi defter değerimiz var. Yani öz kaynağımız var. Bunu büyümeyle çoğaltırsak, şimdi gelecekte ne olur onu ayrıca konuşacağız. yüzde kırk bir nokta kırk üç oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız üç lira sıfır beş kuruş olacak. Ama biz şirkete yedi lira mı veriyoruz? Hayır. yirmi yedi lira yirmi altı kuruş veriyoruz. Bunu yüzde kırk dört ile faiz yatırsak on bir doksan dokuz, yine herhangi bir durum varlık alırsak da enflasyondan kaynaklanan bir kazanç sağlarız. O da elli dört kırk dokuz T F T F bölü iki. Onun da kazancı on dört lira seksen beş kuruş olur. Dolayısıyla şu anda alternatif getiri şirketin getirisinin dört nokta seksen yedi katı. beş katı kaba sağlık. Şimdi siz bir yere yatırım yapacaksınız bir lira, başka bir yerde beş lira geliriniz varsa nerede çok kazanacaksanız oraya gidersiniz arkadaşlar. Bilançoyu kendi başına baktığımızda her ne kadar ufak tefek düzelmeler olsa da yüzde kırk bir büyüme, enflasyonun yüzde elli dört kırk dokuz olduğu bir yerde bu büyüme arkadaşlar maalesef çok zayıf olur. Şirket kendisini koruyamamış enflasyonda. Dolayısıyla kendisine hayır olmayan şirketin yatırımcısına da hayır olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bunun düzelmesi lazım. Bu alternatif getiri yenmesi için arkadaşlar bunun en azından en azından yüzde yüz yirmi, yüzde yüz altmış pardon, yüzde yüz altmış gibi bir büyüme sahip olması lazım. Bunun dört katı kadar. O zaman bunun dört katı yeter mi? on iki. O da bile yetmiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla en az yüzde iki yüz büyümesi lazım, öyle diyelim. yüzde iki yüz büyükse bu da bunun getirisi, yıllık getirisi on beş lira olur. O zaman ne olur arkadaşlar? Faizi ve enflasyonu yener. Böyle bir büyüme bekliyorsanız eyvallah. Yok ileride faiz enflasyon düşecek diyorsanız o da bir olumlu bir gelişme. Ancak şu anda faizlerin, politika faizinin otuz beş olduğu ve bir sonraki çeyrekte muhtemelen kırk olacağı bir yerde bu da pek şu anda yakın tarihte mümkün görünmüyor arkadaşlar.
Diğer bir şey arkadaşlar, bu fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı faize ya da enflasyona yatırdığınızda şu üç lira sıfır beş kuruşun altında bir getiriye sahip olmalı. İşte o noktayı siz belirleyeceksiniz. Şuraya kadar anlattığımız ne? Bilanço iyi değil. Neden iyi değil? Çünkü enflasyon kadar büyümemiş. İyi değil. Onun için bu kadar net. Ee, sevgili arkadaşlar. Peki fiyat ne olur? Ya fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Tekrar otuz iki liraya gider, yüz liraya çıkar, üç liraya düşer. Bunu bilsem ben kendim alıp satarım. Böyle de bir iddiam yok, böyle bir hedefim, amacım yok. Şuradan alın, şuradan satın diyecek durumda değilim. Yaptığım çalışmalar kendi çalışmalarım. Yatırım tavsiyesi değildir. Onu zaten yazıyla gösterdim, sözle de söylüyorum. Fiyatın nereye gideceğini bilmem mümkün değil. Nasıl ki fiyatı piyasa belirler ama değeri de biz yatırımcılar belirleriz. Biz yatırımcılar da değer alıp satarız. Fiyat alıp satmayız. Gerçek yatırımcı odur. Değeri belirlerken de bu şirkete ne kadar değer biçeceğimizi belirlerken de şirketin öz kaynaklarını, şirketin büyümesi, enflasyon, faiz, bütün bunları harmanlayıp birbiriyle kıyaslayıp şirkete bir değer biçeriz arkadaşlar. En azından ben öyle yapıyorum. Ve biçtiğim değerden de almam. İskontolu isterim. Burası riskli piyasa. Oradan iskontolu bir şekilde bir e, al sinyali veriyorsa alırım. Sonra da değerine gelince de satmam. O zaman da fazlalık isterim. Maalesef. E, o fazlalığı yakalarsam da satarım. E, sevgili arkadaşlar, benim yaptığım budur. Ben değer alıp satarım. Arkadaşlar, fiyat alıp satmam. Onun için hiçbir şeye geri gelir, fiyat gitmez falan diyemem. Öyle demiyorum. Bak ben etmez derim. Fiyat gitmez demem. Fiyat her tarafa gidebilir. Bu benim elimde olan bir şey değil. Benim, benim bildiğim bir şey de değil. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Emeğe saygı olsun. Arkadaşlar bu bildirimleri açın, kanala üye olun. Bu da sizin lehinize olacak. Bu tür videolardan haberiniz olacak. Bunları seyredeceksiniz. Belki ona göre kafanız karışacak. Ben amacım kafanızı karıştırmak. Kafanızı karıştırırsam gider araştırma yaparsınız. Bu şirket yüzde iki yüz büyür mü? Büyümez mi? Enflasyon ne olur? Faiz ne olur? Bu gibi çalışmalar yaparsın. Kendine bir yatırım rotası çizersin. En azından bu da senin lehine olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.